17 Ekim Salı gününden herkese günaydın. Haftayı ortalamaya doğru ilerliyoruz ve dün takvimde herhangi bir veri akışı bulunmuyordu takip edeceğimiz. Ancak bugün ABD'de iki tane verimiz olacak 15.30 itibariyle takip edeceğimiz ve beklentilere bakılacak olursa negatif olduğunu görebiliyoruz. Haftanın geri kalanında daha önemli bir günümüz elbette olacak ve tabii ki çarşamba ve perşembe günü özellikle FED Başkanı'nın konuşmasıyla birlikte haftayı takvim tarafında kapatmış sayılacağız. Haber başlıklarımıza geçecek olursak küresel piyasalarda diplomasi umudu yükseliyor. Çarşamba günü Tel Aviv'i ziyaret edecek olan ABD Başkanı Biden'ın İsrail ile birlik mesajı vermesi bekleniyor. İsrail Başbakanı ile görüşen ABD Dışişleri Bakanı ise gündeminde Gazze'li sivillere insani yardımların ulaştırılması vardı. Tüm bu gelişmeler ışığında küresel piyasalar tansiyonun düşeceği beklentisi içine de girmiş oldu. Ve JP Morgan'dan tahvil ve altın tavsiyesi. JP Morgan küresel piyasa stratejisti yatırımcıların güvenli limanlar aramaları gerektiğini söyledi. Detaylarına bakacak olursak 16 Ekim'de bankanın müşterileriyle paylaştığı notuna göre artan jeopolitik risk, ucuz değerlemeler ve düşük pozisyonlamayı gerekçe göstererek portföyündeki devlet tahvili ağırlığını %1 oranında arttırdı.
Ve bir sonraki haberimiz Avrupa Merkez Bankası'nın gözü petrolde. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Euro bölgesi Maliye Bakanlarına İsrail-Hamas çatışmalarının enflasyonist bir etkisi olup olmayacağını görmek için petrol fiyatlarına bakacaklarını söyledi. Ve gelecek olursak tabii ki burada yine faizlerle alakalı söylemler piyasaya çıkmaya başladı. Philadelphia Fed Başkanı Harker'dan faiz yorumu. Ve bakılacak olursa Fed daha fazla faiz artışını düşünmemeli demiş. Bir bankacılar grubunda yaptığı konuşmanın ardından Fed'in enflasyon baskılarının azaldığı bir ortamda faiz oranlarını arttırmayı bitirdiğine inandığını bir kez daha yinelediğinde bu noktada Fed'in faiz oranı hedefinde herhangi bir artış düşünmemeliyiz demiş ve hemen arkasından Yellen neler demiş bakalım. Yellen ise ABD'de yüksek faiz kalıcı olabilir. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, ABD'de yüksek faizin kalıcı olabileceğini ve ABD ekonomisinin iyi durumda olduğunu söyledi. Özellikle Orta Doğu'daki gerilimin küresel ekonomiye olası etkisine dair de görüşlerini bildirmiş ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafikte hala bu grafiğimizi güncellemedik. Hala bunu takip etmeye devam ediyoruz. Bölgenin altında kaldığı sürece negatif görüntü devam edecek Euro dolar tarafında ve özellikle beklentimiz zaten buradan ilk ulaşmasını istediğimiz seviyeye kadar ulaştı. Daha sonrasında bu alan altında yine bir kalıcılık, bir kırılım satış baskısı görecek olursak dip noktaya kadar bu baskının devam etme potansiyeli olacak. Ve sterlin dolar. Sterlin dolara bakacak olursak euro dolara paralel takip ettiğimiz sterlin dolarda da beklediğimiz bölge üstünde fiyatlama olmadığı sürece geri çekilmeyi takip edeceğiz demiştik. Olası bir trend dönüşüne ait bir tobo yapma ihtimaline karşı tabii ki zirve üzerinde kapanış olması durumunda bir sonraki 23.31 seviyesine doğru yükselişi takip edebiliriz. Aksi halde geri çekilme devam edecek olursa Euro dolarda beklediğimiz gibi son rally bölgesine doğru bu baskının devam etme potansiyeli de yüksek. Ve USD Japon Yeni takip ettiğimiz USD Japon Yeni 4 saatlik grafikte bu bölgenin üzerinde destek olarak önemli bir alan daha doğrusu bıraktığını ve burada zaten daha öncesinde rally yapmış olduğunu ve beklentimizin aslında zirvenin test edilmesi, hatta zirveyi aşması halinde haftalık dirence ait 151, daha doğrusu 152'lere doğru bir yönelim gerçekleşebilir USD Japon Yeni tarafında da. Ve DAX grafiğimiz 4 saatlik grafikte DAX'ta da beklentimiz aslında bu bölgelerden satış baskısı almasıydı. Hatta bir önceki direnç noktası üzerinde kapanış yaptıktan sonra çok net bir geri dönüş sinyali vererek satış baskısı aldı ve son rally bölgesinin altında da kapanış gerçekleşti. Ancak Hem altında hem üstünde kapanışlar olduğunu görebiliyoruz. Burada ilk kapanış sonrası tekrar bir satış baskısı almış. Buradakine benzer bir hareket mevcut. O yüzden yeni bir zirve gerçekleştirerek yükseliş yönlü hareket gelmeyecek olursa seviye altında satış baskısının daha yoğun şekilde devreye girme potansiyeli olacak. Ve ons. Ons tarafına bakacak olursak ons da önemli bir direnç bölgesine kadar çok güçlü yükseliş gerçekleşmişti. Aslında minimum düzeltme durumu hala söz konusu değil ons üzerinde. Eğer alt zaman dilimine bakacak olursak burada bir trend devam hareketine doğru bir hazırlık çalışması gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ve tabii ki tam olarak burada tıkanmış durumda. Eğer bölge üzerinde, seviye üzerinde güçlü bir yükseliş ve saatlik kapanış görecek olursak ilk etapta fiyatlamanın 1930'lara doğru yükseliş yapmasını bekleyebiliriz. 1930'un üzerinde kapanış devam edecek olursa bu yeni bir trend devamı işaret edecek ve yapının böyle bir durumda teknik hedefinin ise 1957.6 olacağını söyleyebiliriz. O yüzden zirve üstü kapanışla 1957'ler, yatay direnç üstü kapanışla ise 1930'lar takip edilebilir saatlik grafik üzerinde. Ve gelelim Brent petrol. Brent petrol 4 saatlik grafikte önemli bir yükselişi gerçekleştirmişti. Ardından geri çekilme yaşanacak olursa burada bir rally bölgesi bıraktı demiştik dün itibariyle. O yüzden bu alandan tepki alarak tekrar yeni bir yükseliş hareketi görebiliriz. Bölge üzerinde fiyatlamayla birlikte ise son direnç bölgesine doğru bu hareket devam edebilir. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak 4 saatlik grafikte aslında yatay direnç hattı üstünde kapanış var ve burada kalıcılık sağladı. Her ne kadar burada güçlü bir bölgenin engel olduğunu görsek de kısa vade grafikte satış baskısı almış ancak hala bu bölgenin altında olması yeni bir satış baskısı gelebileceğini gösteriyor. Ancak bu hareket gerçekleşene kadar yeşil alan üzerinde pozitif görüntü en azından kısa vade grafikte devam edecektir. Evet, önemli bir haftadayız ve aslında hafta itibariyle bakacak olursak dün takvimde takip edeceğimiz herhangi bir veri akışı bulunmuyordu. Ve bugün itibariyle de ABD verisini takip ediyor olacağız. Çarşamba, özellikle Perşembe günü de önemli bir gündem olacak takvim tarafında. Cuma günü yine sakin bir gün olarak geçecek gibi görünüyor. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur hepimiz için. Herkese bol kazançlar dilerim şimdiden. Tekrar görüşmek üzere.